Efendim herkese sevgi selamlar. Yine farklı bir programla birlikteyiz. İlkbaharın gelmesiyle birlikte doğada farklı bir heyecan, sevinç, mutluluk, adrenalin. Tabii bu sadece insanlar için değil, bütün canlılar için böyle. İlkbahar geliyor. Her taraf yeşillendi. Ağaçlar çiçeklerini açtı. Bizlere de bundan sonraki süreçte dağ dağ, köy köy dolaşmak kalıyor. Baharın gelmesi aynı zamanda hayvancılık işiyle uğraşanlar için de hem güzel hem yorucu hem de tatlı bir dönem başlıyor. Şu anda Elazığ Sağdışlar köyünden Erzurum yaylalarına yolculuk eden bir hayvan sürüsü var. Koyun sürüsü hemen karşımda. Beritan aşiretinden. Geçen hafta Şavak aşiretinden Aziz Çelik'in çiftliğine konuk olmuştuk. Doğu Anadolu bölgesinde iki büyük hayvancılıkla uğraşan aşiret var. %90'ı hayvancılıkla uğraşıyor. Bunlardan birisi Şavak aşireti, diğeri Beritan aşireti. İşte şu sürü Beritan aşiretinden Elazığ Sağdışlar köyünden Erzurum'a doğru yola çıkmışlar. Her yıl bu mevsimde, bu aylarda Erzurum yaylalarına yaya bir şekilde yaklaşık 1-1,5 ay süreyle gidip sonbaharda aynı yolu tekrar tepeleyip geliyorlar. Hadi gidelim bakalım. Çıktığımız noktadan her ne kadar yakın gözüküyorsa da hakikaten uzakmış. Tabii dere tepeler yorucu oldu ama geldik. Şu anda sürünün yanındayız.
Yanımızda Beritan aşiretinden Ali Bey var. Ali Bey Sağdışlar köyünden Erzurum'a doğru koyunlarla birlikte yolculuğa başladı. Ali Bey merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Eyvallah, sağ olasın. Hoş geldin.
Yolculuk başladı.
Evet, yolculuk başladı. Mor koyun.
Mor koyun.
Mor koyun da
Ak kahramandır.
ak kahramanlar.
Ak kahraman.
Ak kahraman.
Yani
Bu bölgeye herhalde en uyum sağlayan bu cins mi?
aynen.
Evet.
Ocak ayında kuzuladılar.
Evet.
Bize bir Beritan aşiretini anlatır mısın önce? Beritan aşireti kimdir, nedir, ne yapıyor?
Beritan aşireti büyük bir aşirettir. Geniş bir aşirettir. Beritan aşireti köçeberlikten gelen bir aşirettir. Genel olarak eskiden babam dedelerimizden beri bu köçeberliği yapıyor. Bu mesleğini de devamlı yaparak buna Beritan aşireti derler.
Doğu Anadolu bölgesinde iki büyük aşiret, hayvancılıkla uğraşan iki büyük aşiret var.
Evet.
Evet doğru.
Birisi Şavak, diğeri Beritan
Evet.
Beritan aşireti. Evet.
aşireti. Şavak ve Beritan aşireti Türkiye'nin büyük bir kısmının et, süt ve peynir ihtiyacını karşılıyor.
Aynı.
Aynen doğru.
Değil mi?
Aynı.
Aynen.
Aynı.
Yani bizler Beritan ve Şavak aşiretine bir noktada et, süt için mecburuz.
Eyvallah. Doğrudur.
Gün böyleydir. Günde mesela günde 10 kilometre yürüyoruz.
Evet.
Bak şu anda 10 kilometre odur geliyoruz ama sıkıntımız çok. Şu anda bak yoldan geliyoruz, millet bırakmıyoruz. Hep jandarmayı çağırıyor, tarımla birlikte geliyor, bırakmıyor ki biz gidelim.
Niye bırakmıyorlar?
Niye bırak diyordu? Kamyonla yükle. Kamyon da şu anda bir kamyon yani büyük kamyon 300 hayvan alır. O kamyon şu anda 7-8 milyar para.
Evet.
Yani biz nasıl yükleyek götürek?
Peki bunun yani kanunen böyle bir hükmü var mı yani götürebilirsiniz diye?
Tabii. Tabii tabii.
Tabii kanun bir imkan vermiş.
Şimdi tarım bize bir sevkiyatı veriyor. İl ve il araları sevkiyatını veriyor. Özelge bize belirtiyor. Biz o özelgelerini takip ediyor gidiyoruz.
Vay çayım bir Çay.
Şimdi buradan dün değil evvelki gün Sadışlar köyünden oradan çıktık.
Evet.
Erzurum yaylaları, Şerefdin, Çavreşi yaylalara doğru yola Devam ediyoruz.
Orada mera mı kiraladınız?
Orada mera kiralanıyor. Yayla var.
Tamam.
Orada yayla, belli yaylalar var. Köylülerin yaylaları var. Oradan o yaylaları kiralanıyoruz.
Nereden kiralıyorsunuz? Muhtardan mı kiralıyorsunuz orada?
Bazen yerlerde devlet ihaleye koyuyorlar.
Evet.
İhale yoluyla veriyorlar. Bazen biz ihale yoluyla alıyoruz. Bazen de şahslardan alıyoruz. Bazenlerde şahslardan alıyoruz, muhtarlardan alıyoruz.
Evet.
Kiralanıyoruz. 3 ay yazın, 3 ay yazın oradan konaklanıyoruz.
Peki bunun ücreti ne kadar?
Ücreti değişiyor. Mera, yayla olarak değişiyor.
Yani ortalama aşağı yukarı
Ortalama böyle 50, 60, 40.
1000 lira 3 aylığına.
Tabii 50 bin, 50 bin, 30, 50 bin, 40 bin lira, 60 bin lira bizden bedel alıyor.
3 ay 4 ay orada hayvanları
3-4 ay orada barındırıyoruz.
Şöyle bak şöyle devlet mesela bir yayla 2000'lik hayvanlık yeri devlet 15 milyar alır. Sonra bu komisyoncu tarafından 50 milyar 60 milyara bize satıyor. Bunda kar alıyor.
kiralık.
Aynen. Önce mesela önce Bingöl tarafında önce Bingöl işte Bingöl'lere hak vermiştir.
Evet.
İhale giriyor, onlar yer alıyor. Sonra bize veriyor. Bak komisyoncu alıyor, sonra da bize veriyor.
Evet.
Yani 15 milyar devlet alıyor. Komisyoncu da bize satıyor 50-60 milyar.
Oraya gidince çadır kuracaksınız değil mi?
Tabii çadır kuracağız.
Çadırda.
Oraya gidiyoruz. Yaylalarından çadır kuruyoruz. Koyunlarımızı, kuzuları ayırıyoruz. Kuzuları satıyoruz.
Peki orada böyle yer var mı yani hani çevrili veya yoksa böyle boş bir alanda mı duruyor?
Boş bir alan, böyle çayır bir alan, çeşme olan bir yer, su olacak.
Tamam. Suyu olacak.
Orada çadırımızı kuracağız. Çadırımız var, çadırımızı kuracağız. Koyunlarımızı sağma yapıyoruz. Orada peynir yapacağız.
Peyniri orada ne yapıyorsun?
Orada peynirlerimizi, orada günlük peynir yapıyoruz.
Aydan çay ne kadar?
Ondan sonra 3-4 günlük biz şeylere veriyoruz, şirketlere veriyoruz, mandıracılara gidiyoruz.
Çay kaynatayız ama hayvan durmuyor. Yok bir şey olmaz, biz de çayla beraber kamera.
Evet.
Mandıracılar geliyorlar.
Bize şartı da var.
Onlar bizden alıyorlar, biz de topluyoruz.
Şart var mı?
2, 4, 5 günlük torbalara koyuyoruz, mandıralara veriyoruz.
Nam arabaya şartı yeter.
Ha bu keçedir. Gece bu keçeyle yatıyoruz. Yemeğimiz de bu heybenin içindedir. Eşek de ekmeğimizi taşıyor. Bu da kürk. Buna kürk derler. Şimdi bunu böyle giydi mi? Bak bunu böyle giydi mi sıcak tutuyor. Bu böyle sıcak tutuyor. Gece sıcak tutuyor. Bununla keçeyle yatıyoruz. Geceler soğuk oluyor. Gece bunda yatıyoruz.
Bu heybenin içinde de yemeğimiz var. Bak bundan çaydan var. Bu çay, bu korumak için, çaydanı korumak için böyle bir teknoloji kullanmışız. Yemeğimizi bazen çarşıdan, bazen evden getiriyor. Bazen evden yemeğimizi getiriyor. Bazen yol boyunca bazen çarşıdan temeliyoruz, getiriyoruz.
Mesela yol boyunca.
Şimdi şeyimizi de bağlayacağız. Bizim mesleğimiz aslen size göre iyidir. Yani siz böyle bakıyorsunuz, piknik gibi görünüyor.
Ben de 3 sene keçi besledim. 400 tane keçi besledim.
Öyle mi? <laughs> Ama
<laughs> Yabancı değilim buna ama işim mesleğim değildi benim. Öyle ben...
bir de yok, köyden otarmak, yerleşmek güzel ama yayayla gitmek çok zor.
Evet, göç zor. Göç hali zor.
Şimdi inan ki ben dün değil evvelki gün ben Sadışlar köyünden, burada 15 kilometre var. Ben oradan çıkmışım. Bak Elazığ'a daha 10 kilometre var. 15 kilometre gelmişim. İnan ki kaç sıkıntıda karşılaştık. Şimdi jandarma geldi. Tarımı çağırmış. Jandarma. Nereye gidiyorsunuz? Yolcuyum, gideceğim. Nereye gideceksiniz? Yaylaya gideceğim. Merayı otarıyorsunuz. Bu koyunun ağzını mı bağlayayım? Mecbur otaracak.
Evet.
Ot yemese de yoldan gitmiş. Milletinin ekinleri var. Hepsini talan ediyor. Bu mecbur bir yerden duracak, konayacak. Şimdi koyunlarımızı yatağa vermişiz. Burada bir şey vermişiz. Buradan bir çay içeceğiz. Bir yarım saat sonra kaldıracağız. Yolu takip ediyoruz. Yolu yavaş yavaş.
Akşam gece olunca konaklıyorsunuz orada.
Konaklanıyoruz.
Yani yatacak yeriniz keçelerde mi? Nasıl?
Tabii bak bu kırkta yatıyoruz.
Keçelerden yatıyoruz. Bak gördüğünüzde
<laughs> Bir tane kırk burada var.
burada bir tane buna Kürt derler.
Mesela Urfa'da alıyoruz bunları. Burada yok.
Buna Kürt derler. Bu sıcak tutur.
Bu Söğrek'ten alırız bunu.
İçi pamuktur.
Evet.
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 Bunu da bunun üstünde de şey takacağız. Keçe. Kuzu yünü de yapılmış. Ondan gece yatıyoruz. İdare. Sabah erken kalkıyoruz.
Gün ışıdıysa
Gün ışığı zaman biz kalkıyoruz.
ondan sonra yola revan.
Yola devam.
Öğlen durup bir yemek molası.
Tabii onu yemek bir molası, bir yarım saat, bir saatlik bir yemek molası. Ondan sonra tekrar devam.
Ne zaman döneceksiniz Erzurum'da?
Güzün. Yaz, ta sonbaharda.
Sonbaharda.
Yaz bitiyor.
Yine aynı yolu bu şekilde.
Aynen aynı özelgeden geri dönüyoruz.
Peki nasıl yolunuzu buluyorsunuz?
Yolu biliyoruz. Bu yol, bu gide gele gide gele inan ki her köyünü, her konaklarının yer, yatak, her şeyini, her çeşmenin nerede olduğunu, her şeyini biliyor.
Gide gele gide gele. <laughs> Her şeyi biliyorsunuz artık.
Her şeyini biliyoruz.
Tamam.
Çünkü bu meslek babalarımızdan, dedelerimizden şimdi de bize Kalan bir meslek.
Sizden de adı neydi bunun?
Yusuf'e.
Yusuf'a kalacak.
Bizi ben
Bizden de Yusuf'e kalıyor. <laughs> Evet.
<laughs> İnşallah devam eder.
Evet.
Yani bu hayvancılığın ülke ekonomisine büyük katkısı olduğunu hepimiz biliyoruz.
Eyvallah.
Tarım ve hayvancılığı.
Hepimiz amacımız da hepimiz öyledir. Zaten geçi kaynağımız budur. Bundan başka bir işimiz yok. Başka bir, burada 3 sürü var.
Kaç sürü var burada? 3 sürü. Üçü de sizin mi yoksa?
Benim kardeşlerimdir. Evet.
Kardeşler.
Bir sürü benimdir. Diğerleri de benim kardeşlerim, yeğenlerim. Beraber gidiyoruz böyle.
Ne güzel.
Evet. İşte biz yoldan gidiyoruz. Bazen hırsızlar oluyor. Bazen milletlerle tartışıyorlar.
<laughs> Biraz önce kime söyledim? Bir tane dedim ki Ali'nin bir tane dedim kuzusunu çalacağım dedim. <laughs>
<laughs> Şimdi bunun kızları
Bir tane çalacağım, sen geldiğinde geri vereceğim ama. Bakalım sen mi çok büyütmüşsün, ben mi çok büyütmüşüm?
<laughs> ama bir tane sen bakabiliyorsunuz.
<laughs>
Ama 400-500 tane kuzuya bakması zor.
Tabii. Evet.
Şimdi eşeğimizi şey yapmışız, şimdi yendirmişiz. Biraz sonra çayımızı kaynatacağız. Oruçtur, mecburdur vallahi. Yani mecbur yiyeceğiz.
Evet.
Çay yemek yemese yolda yürüyemiyoruz.
Şimdi biz burada yemek
Tabii.
Yani saat
yemese yürüyemiyoruz.
Seferisiniz neticesinde.
Sefere geçiyor.
Evet.
Ne yapalım? Mecbur.
sürü bizimdir bu. Abimdir Ali'nin. Bir de iki tane sürü arkada geliyor. Bir de Mehmet'in, bir de arkada yarın buraya gelir o. Yani böyle yavaş yürüyor ama devletten bir yardım bekliyoruz biz bunu. Eğer bunu paylaşsa devletten bize bir yardım bekliyoruz.
Nasıl bir yardım bekliyorsunuz?
Yardım şöyle bekliyoruz. Çünkü yoldan gidiyoruz, onun haberi bizde olsun. Çünkü halk şikayet ediyor.
Ama şimdi sizin bir belge almanız gerekmiyor mu?
Hiçbir zarar bak. Bakın.
Mesela tarım
Belge almışız.
Bakın belgelerimiz var.
Şimdi demin bahsettim ya. Şimdi tarımdan sevk belgesini alıyoruz.
Evet.
Sevk belgesi alıyoruz. Sevkten üzerge yazıyor.
Tamam.
Üzergemiz zaten bellidir.
Zaten o güzergahtan giderseniz zaten kimse bir şey de yapmaz.
Nereden? Üzerge bir sıkıntı yok. Yok yok. Bir sıkıntı yok. Ya
Ama şimdi köy meralarına girildiği zaman köylü de mecburen veya orada hayvan besleyen birisi varsa mecburen onlar da
onu yalnız şu var. Bu Beritanların, Şavakların köçel olarak
24 saat.
24 saat konaklama hakkı var. Çünkü bu koyun gelecek, dinlenecek, sağlanacak. Şimdi sağmıyoruz. Eskiden biz sağıyorduk.
Evet.
Günde 2 defa sağıyoruz. Mecbur sağacağız.
Şimdi niye salmıyorsunuz?
Şimdi hiç çoban yok. Kimse yok.
Çoban
Ha şimdi
Ne olacak?
arar.
köylüler bırakmıyor. Ha şimdi ben burada koyunların yatağı çevirmiş mi?
Mesela gidiyoruz
Şimdi şikayet ediler. Eskiden öyle değildir. Şimdi 24 saat burada hakkımız var.
24 saat koyunlar dinlenecek.
Mesela nasıl diyelim yukarı Çakmaklı'ya 24 saat hakkımız var. 24 saat sonra diyelim Poyraz tarafına gidiyoruz.
Orayı terk etmek lazım.
24 saat de orada beklemek yani zorundayız.
Evet.
Ondan sonra ile 24 saat yani 10 kilometre 24 saatten hakkımız var.
Anladım.
Yani devlet bunu, biz bunu devletten bekliyoruz. Devlet bize yardımcı olsun.
Şimdi jandarma tarım geldi.
Eğer
Siz merayı otarmışsınız.
her yerde bize ceza vursa varsa ceza verip gidiyor.
Dedim komutanım şimdi merayı otarıyorum. Demiyorum otarmıyorum. Ama gidiyorum. <laughs> Yoldayım, gidiyoruz. Nereye? Elazığ, Erzurum tarafına gitmek zorundayım.
Haydi.
Şu an 3 sene 4 senedir ben buradayım. Normal ben arabayla yüklüyordum.
Hı?
Bu sene mazot olmuş 25 lira.
Ha.
Geçen sene ben bir araba 1 lira 1 milyara götürürdüm. Şimdi 5 milyar para bende istiyor. Ben nasıl götüreyim? Çoban 10 milyar. Araba 5 milyar.
10 tane araba 50 milyar. Gel de yükle.
Zaten samanda arpa, saman 6 milyar, arpa 6 milyar, saman 2 milyar.
Yo 10 tane araba nedir? 100 milyar. 50 milyar yap. Gel de hayvan Benim işi değil.
Şimdi ne yapacağız? Buradan bir tek bir kaynağımız kuzu. Bir kuzu. O da kuzuyu yaylaya kadar yetişmez. Bu sene de zaten ot da yok. Ot olmadı mı et de almıyor. Et almadı mı zaten para etmiyor.
Bu sene niye ot yok? Bu sene yağışlar bayağı güzeldi.
Ama yine kuralık gidiyor.
Bir aydır yağmur yağmıyor.
Bir aydır yağmur yağmıyor.
Tabii bu kıştan kış iyi geçti. Ya kar çok yağdı ama Allah'ın işi şu anda Urfa'da kuraklık başlamış.
Yağmur yok. Hmm.
Ya. O Allah'ın işi.
Ne nereye gitsin?
Bize ona bir şey demiyoruz. O Allah işi.
Bu iş böyledir ha. Ya yardım et ha devlet.
Konuş konuş. Konuş.
Ha bak koyuna dokunuyor ha.
Koyun doğuruyor.
Kim sana? Kim sana yardım ediyor? Devlet. Yol vermiyor kimse bize. Ha bize hayvana bak hele bak. Ha göster abi, göster abi. Sıkıntı devlet bize yardım et. Yol vermiyor kimse. Araba para yoktur. Para yoktur. Biz nereye gidelim? Bak koyunlara dokunuyor.
Bu yeni mi doğdu?
He. Benzin pahalıdır. Ha araba gitmiyor. Nereye gidelim ya? Bu iştir ya.
Mi pibre? Mi pibre?
Oo.
Yine herkes yapamaz. Bak bazı insanlar var diyor ki ben gideyim yapayım.
Yani bu koyunların adamınız olacak. Adamınız olacak, bu işini yapacağız.
Ama işte bu iş tam Beritan'da Şavak aşiretine göre. Niye diyeceksin? Şimdi kaç tane çocuk var senin?
5 tane.
5 tane.
Evet.
Evli olan var mı?
Yok.
Birkaç sene sonra bir iki tanesi evlenecek.
Aynen.
Nüfus olacak 7-8.
Onu artıracağız.
Bir de torunu, ben mesela Beritan aşiretinde yine sizin o tarafta Mustafa Bey var.
Evet.
Onlarla tanıştım.
Evet.
Herhalde 5 tane mi oğlu vardı? 5 tane.
Evet.
Evinde de misafir oldum.
Evet.
Bir o kadar da gelini vardı.
Evet.
Heresinin ikişer üçer tane de bunlar kadar çocukları vardı.
Evet.
Bir aile 20 kişi.
Evet doğru.
Sizin çobana ihtiyacınız yok ki.
Şimdi eskiden babam, bizim babalarımız, amcalarımız, onların düşünceleri şuydu. Mesela 2 tane koyuna gidecek. 2 tane kuzulara gidecek. Yapmak zorundaydı.
Yine öyle değil mi?
Ne?
Yine öyle değil mi?
Yok, şimdi öyle değil. Şimdi öyle değil.
Daha hemen
Yani eskiden gerçek, biz bak biz 11 bir kardeşiz. Biz 11 bir kardeşiz.
biz iki kişi koyuna gidiyordu, iki kişi kuzuya gidiyordu.
5 6 tane, 5 tane kız, 6 tane oğlan. Şimdi bakma, şimdi birbirimize hepimiz ayrılmışız. O yani 10 sene önce biz çoktuk.
10 sene, 20 sene önce.
2 kişi koyunlara girirdi, 2 kişi kuzulara girirdi. O zaman şey vardı, atlarımız vardı, kantırlar vardı.
Ben o bırak.
O zaman atlarla köçeberlik yapıyor.
Ha.
Böyle yoldan devam ediyordu. Şimdi arabalar çıkmış, o atlarını hepsini sattık, orada ortada kalktı.
Siz şey yapın biz.
Şimdi hep bu diğer kardeşlerim de ayrıldı. Şimdi tek kalmışım. En büyüğü budur. Ha şimdi bu 2-3 gündür bu benimle koyun sürüyor. Bana yardım ediyor. Kimse yok. 2-3 gündür çoban arıyorum, çoban yok.
Me bar kir û çû beriye, min ji xwe re dil girtiye. Me bar kir û çû beriye, min ji xwe re dil girtiye. Sual dikir digoj kuyen, digoj eşîra bertiyen, digoj eşîra bertiyen. Bejna zirav çavê reşal hem ber deryê me dimeşin. Bejna zirav çavê reşal hem ber deryê me dimeşin. Keçê çima tu Zani delale çıma vez beğreşim hevale çıma vez beğreşim oy. Hem bejnazıran çave reşal hem bermerye medmeşen. Keçi çıma tünü zani delale çıma vez beğreşim hevale çıma vez beğreşim oy. Benim adım Abdülmutalip. Ben Beritan'ıyım. Biz Keban'dan geliyoruz. Keban'dan böyle Elazığ'a, Kovancılardan Karakocan'a böyle yaylaya şeye gidiyoruz. Yedisuyu tarafına Bingöl. Biz oraya gidiyoruz. Bu sene çok hava çok soğuktur. Vallahi çok üşüdük. Elimiz hepsi mahvolmuş. Yol bir ay sürecek.
Bir ay yoldasınız.
Aynen bir ay yoldayız. Böyle yoldayız. Hayatımız hiç iyi değildir yani. Her zaman hayvanın içindeyiz. Yani rahatımız yok yani. Durum hiç iyi değil. <laughs> Durum nerede? <laughs>
Köyde kimse kaldı mı? Çıktığınız yerde bütün ailece düştünüz yola.
Kimse kalmadı. Şu ailece. Şimdi bizim evimiz odur arabada. Yüklenmiş şimdi Elazığ'a doğru.
Evet.
Elazığ'a gidiyor. Ondan sonra bir 20 gün Elazığ'dan kalıyoruz. Ondan sonra Elazığ'dan tekrar yaylaya.
Elazığ'da 20 günlerde kalacaksınız.
Oradan evimiz var.
Hayvanları nereye koyuyorsunuz?
Hayvan hiç durmuyor. Elazığ'dan durmuyor. Direkt Elazığ'dan geç.
Ha, onlar devam ediyorlar.
O devam ediyor.
He.
Özelgeleri bellidir. Zaten çarşının üstünde geçmiyor.
Tamam.
Böyle dağın eteğinden devam ediyor.
Peki kim götürecek siz Elazığ'da kalınca?
Biz götüreceğiz, ben götüreceğim.
Hani 20 gün Elazığ'da kalacağız dedin ya.
O çocuklar kalacak.
Ha, çocuklar kalacak, siz devam edeceksiniz.
Aile kalacak. Aile kalacak.
20 gün sonra aile
Tekrar arabayla
size yanınıza gelecek.
bizim yanımıza gelecek. Şimdi işimiz böyle baktığınızda işimiz rahat görünüyor. Ama inan ki çok zor.
Yok yok, rahat görünmüyor.
Herkes bunu yapamaz.
Hiç rahat görünmüyor.
Yok, herkes bunu yapamaz.
<laughs>
İnan ki 3-4 gündür çok sıkıntı çekiyor.
Evet.
Çok sıkıntı.
Yani bunun ayrı bir sıkıntısı var. Yine içeride beslediğiniz zaman, kendi yerinizde, çiftliğinizde beslediğiniz zaman ayrı bir sıkıntısı var.
Bir sıkıntı var tabii.
Yani bunların çünkü canlı yemesi, altının temizlenmesi, ilacı, iğnesi, doğum zamanı, kuzu büyütmesi, emzirmesi, sağması, peynir yapması, yani çok büyük bir meşakkat.
Zamanı
Onu ben çok iyi biliyorum.
tabii ki. Tabii ki. Aynı.
Allah kolaylık versin. <laughs> Allah yardımcınız olsun.
Eyvallah. Teşekkür ederim. Sağ olasın. Beritan aşireti inan ki büyük bir aşirettir. Yalnız sahipsizdir.
Sahibi yok.
Evet.
Sahibi olsa belli boş yerlerden, boş alanlardan işte belli bir mera, boş alan alsınlar. Devlet tarafında, devlete destek olsun. Bize bir bu teşvik ahurlar var. Onlar bize yapsa biz oradan o zaman rahatla hayvanlarımızı beslenebiliriz. Biz çoluk çocuklarımıza bu işini severek yapıyoruz.
Evet.
Çünkü bu meslek babamızdan, dedemizden kalan bir meslektir. Bunu severek yapıyoruz. Yani bizim geçim kaynağımız budur. Alışmışız, biliyoruz. Koyun nasıl otlanır, nasıl yetiştiririz. Yani bunları hepsini, her şeyini biliyoruz.
Evet.
Evet. <laughs> Eyvallah.
Şimdi burada bir öğle molası verildi. Eşekler bağlandı. Üstündeki semerler bağlandı. Burada bir çay demlendi. Öğlen yemeği, ondan sonra tekrar yola koyulacak. Biz de bu esnada çay, öğlen yemeğine bir şahit olalım. Birlikte bakalım neler olacak.
Oy felek boyçe beziştim hevalan. Oy felek boyçe tevaziştim hevalan. Maldari jibam ço fakiriye cemdanin. Van heval van hogra terkamı kirin. Hoy felek, hoy felek, hoy felek, hoy felek jiboyçe miradamın tevcinanin. Van heval van hogra terkamı kirin. Oy felek, hoy felek, hoy felek. Mebar kiru çuberiye min ejxwera dil girtiyen. Mebar kiru çuberiye min ejxwera dil girtiyen. Sual dikir digoj kuyen, digoj eşi rabertiyen, digoj Bertiye Beşnazırav çavı reşal hem berderyime demeşin. Beşnazırav çavı reşal hem berderyime demeşin.
Efendim bugün Beritan aşireti üyelerine misafir olduk. Elazığ'dan, Elazığ Sağdışlar Köyü'nden Erzurum yaylalarına uzun bir ay, 1,5 ay sürecek uzun bir yolculuğa başladılar. Onlarla birlikte sohbet ettik. Farklı bir videoda, farklı bir programda tekrar birlikte olabilmek umuduyla mutlu yarınlar diliyorum. Hoşça kalın.
Zani delale çima vez bexreşim havale çima vez bexreşim oy.